Yukarıdaki verilere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. Bir üçgende diklik ve kenarortay olduğu zaman burada bir ikizkenar üçgen söz konusu. Dolayısıyla AB ve AD uzunlukları eşit ve aynı zamanda açıortay olur. Ardından açıortayın özelliği A'nın B'ye oranı M'in N'e oranı eşittir. Buradaki oranları yazdığım zaman 9'un 3K'ya oranı eşittir. 9 artı X'in de 5K'ya oranı. K'lar sadeleştirdiğimiz zaman ve içler dışlardan 9 çarpı 5 45 eşittir. 3 çarpı 9 artı 3x'ten ve buradan 3x ifadesi eşittir 18. X yalnız bıraktığımız zaman x'in değeri buradan 6 birim olarak çıkar. Ve bir diğer sorumuz yine yukarıdaki verilere göre x uzunluğunu soruyor. Şöyle ACD açısına B açısı diyelim. Dolayısıyla 2A artı B ifadesi buradan 90 derece olarak çıkar. Ve ABC açısı ise yine 90 derece tamamladığımızda A artı B ifadesi olur. Ve dikkat ederseniz ABC üçgeninde taban açıları eşitliğinden ABC bir ikizkenar üçgen olur. Ve AB uzunluğu AC uzunluğu eşitliğinden AC uzunluğu buradan 7 birim olarak çıkar. Ve ardından ADC üçgeninde ise Pisagor yaptığımızda x'in karesi artı 5'in karesi eşittir AC'nin karesinden. X'in karesi artı 25 eşittir AC 7 bulmuştuk. Karesi 49 ve x kare buradan 24 olarak çıkar. X yalnız bıraktığımız zaman x'in değeri 2 kök 6 birim olarak çıkar.